Ünlü gazeteci ve sunucu Metin Uca'dan maalesef kahreden haber geldi. 62 yaşında hayatını kaybeden Metin Uca'nın acı haberinin ardından çıkan vasiyeti ise duyanları kahretti. "Yalnız yaşıyorum uzun süredir, yalnızım, lütfen vasiyetimi yerine getirin" demişti. Genç yaşında ömrüne doyamadan aramızdan ayrılan Metin Uca'nın yaşadıkları duyanları hüzne boğdu. Kimse Uca'nın gerçek kişiliğini bilmiyordu. Renkli bir kişiliğe sahip gibi görünen Uca'nın yaşadıkları sosyal medyayı ikiye böldü. Hem gazeteci hem de sunucu olan Metin Uca'dan az önce acı haber geldi. Kocaeli Dilovası'nda geçirdiği trafik kazasının ardından Kartal Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yoğun bakıma alınmıştı. Ünlü sunucu Uca 62 yaşında hayatını kaybetti. Üzücü haberi Kübra Kalem Baykara sosyal medya hesabından duyurdu. Baykara, "Metin Uca'mızı kaybettik, kalbimiz acıyor" ifadelerini kullandı. Kahreden acı haber sonrası Metin Uca'nın vasiyeti ortaya çıktı. Günaydın Türkiye haber sunumu ile tanınan ve daha sonra Pasaporola programı ile seyirci karşısına çıkan Metin Uca'nın renkli bir kişiliğe sahip olduğunu biliyorduk. Ama kimsenin dış görünüşüne bakarak karar vermememiz gerektiğini bir kez daha anladık. Ünlü sunucunun ölümünden sonra çıkan vasiyeti duyanları şok etti. Kaza geçirmeden önce katıldığı bir programda uzun süredir yalnız yaşadığını ve artık bundan çok sıkıldığını söyleyen Metin Uca, "Eğer ben ölürsem beni yakın ve küllerimi de İstanbul Boğazı Köprüsü'nden serpin. Kimse beni bulamasın" dediği ortaya çıktı. Şimdi merak edilen Metin Uca'nın bu vasiyeti yerine getirilecek mi? Biz yine de hayatını kaybeden Metin Uca'ya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.